Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere e, en çok oyun videosu çekeceğim. Bir de challenge videoları sizin istediğiniz gibi. Zaten yorumlara yazmıştım. Siz de yorumlara çoğunlukla challenge yaz, yaptınız. Ama ben yani çoğunlukla oyun oynamayı sevdiğim için bir de araya oyunu da sıkıştıracağım. Bu arada kuzenimin kanalına abone olmayı unutmayın. Roşat, yani kanalın ismini açıklama açıklamalara koyacağım. Merak etmeyin. Onun da kanalına abone olursanız sevinirim. Ee, yani bundan sonra da yani challenge videoları çekeceğim. Su çevirme gibi yarışmalar yapacağız. Elimizden ne geldiyse artık. Sizin istediğiniz ne olursa onları çekece- çekeceğiz işte. Oyun videoları olarak Clash Royale, Clash of Clans, ondan sonra neydi ismi? Play oyunlardan video çekeceğim. Hmm, başka top oyunları, tank oyunları, o tür videolarla yani oyun çekeceğim. Oyun videoları çekeceğim. Nasıl istiyorsanız işte öyle yapacağım. Söyleyeceklerim bu kadar. Umarım yani beğenirsiniz videolarımı. Abone kanalıma abone olup ve video beğeni atmayı unutmayın. Konuşamadım. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.